Okay, we wait, we wait. Uh, we are very disappointed because of the everything.
Gerçekten her şeyden dolayı çok büyük hayal kırıklığına uğradık.
Uh, first of all, I think the, re- the result is not real.
Öncelikle neticenin gerçek olmadığını düşünüyorum.
Uh, the key moments of the match is unbelievable decision of the referee with penalty.
Maçın anahtar noktaları inanılmaz derecede hakemlerin kararlarıyla belirlenen noktalardı.
And after we try, the players, uh, most of the match they play well.
Bütün oyuncularım tüm doksan dakika boyunca gayet iyi bir oyun oynadı.
But we didn't score the goal. We had uh, thirty-five crosses,
otuz beşe yakın orta açabildik fakat ne yazık ki ağlarla buluşamadık.
but we are not uh, enough dangerous.
Yeterince tehlikeli değildik.
And we have problem with uh, opponents' counter-attack, with their transition. They are very fast, and of course they are a good team for sure.
Tabii ki iyi bir takım, iyi bir rakibimiz vardı. Geçişlerde hızlıydılar ve kontra ataklarda özellikle problemlerimiz vardı.
But definitely the key moments of the match is unbelievable penalty.
Fakat, fakat kesinlikle anahtar noktalar ve penaltı e, çok ilginç bir noktaydı maçta.
That's it.
İşte bu kadar.
Ve bugüne kadar hiç e, hakem konusunda eleştiride bulunmadınız. E, Avrupa'nın e, birçok kulübünde çalıştınız. Genel anlamıyla e, Türk hakemlerinin performansını, on iki maçlık performansını nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizce yetersizler mi?
Coach, it was your twelfth match in the Turkish league today, and you have uh, played in L I. You have actually operated many matches in the Europe and many clubs also. So what are your comments about the Turkish referees and their performances? What would you like to comment about it?
Well, okay, I cannot generally comment now, but uh, for me this today uh, decision, I don't know why, uh, it's not normal for me decision, because uh, it's too, uh, this kind of mistake is for me, it's very clear situation. I don't understand. Uh, maybe he want to, uh, because of the red carton, but it's the same. It's the red carton is very clear. Maybe he want to make the balance. I don't know which is the reason what he did, you know.
Bugünkü kararların tabii ki normal olmadığını söyleyebilirim. Ee, belki de kırmızı karttan sonra bir dengeyi, bir telafiyi yakalamak amacıyla olduğunu düşünebilirim. Tabii ki şu anda hakem kararları hakkında spesifik olarak söyleyebileceğim bir şey yok. Fakat e, kırmızı karttan sonra sanırım dengeyi yakalamak istediler.
But generally, uh, about referees, it's, it's normal. Everybody, everywhere is mistake, but today this kind of mistake for me is not normal.
E, hakemler her noktada hata yapabilirler tabii ki fakat benim noktamda bu bugün özellikle bu gibi bir hata benim açımdan normal olarak yorumlanamazdı.
Başka sorusu olan var mı arkadaşlar? Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Teşekkürler.